Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hmm, burada burada ölmememiz lazım. Eğer ölürsek video biter. Herhangi bir şey ölürsek. Yok, gerçi bir şey ölmeyeceğiz zaten biz burada. Gerçi. Video başlamadan önce abone like atmayı. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Canlı yayın dedi. Canlı yayın mı dedim ya? Yok, ben de demedim. Neyse. Neyse video o zaman video video. Neyse. Hmm, şu basınç plakası benim hoşuma gitti. Tek şunu, şuradan hırsız girmesin. Şu çitleri daha sonra alırız. Aha yiyecek. Aa, daha o evim. Daha o evime lav bastı. Birazdan düzelecek arkadaşlar. Eğer oradaki kapıyı açarsam arkadaşlar lavlar dışarı çıkabilir. Onu, şimdi oradaki şeyleri hallediyor. Ee, evet. İlk başta mesela şuradaki ağaç biraz kızdırıyor bizi. O yüzden hemen o ağacı düzeltelim. Yuh! Ne oldu? Garip bir şey olmuştu. Kırdığım blok kalıyor. Aha. Kırdığım blok kaldı. Nasıl oldu bu? Garipleşti bu ha. Neyse şunları çevirelim tabii ki de. Buraya da ölüm olduğu için şöyle yapalım. Yani böyle olacak bugünkü. Kırmaya devam edelim. Hop geldi. Bu. Hop. Hop. Bu da geldi. Evet. Evet geldi. Uy, hadi evimizi yapalım.
Hmm, yapmadan bir çalışma masası yapmadık biz. Niye biz bir tane bir çalışma masası yapmadık? Allah Allah. Bize bu lazım. Sopa. Sopa yani derinlerde mi? Yok, mavi buza ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Paketlenmiş buzu bulamam. Mavi buz için teşekkür ederim. Ama bunun zincir mi? Abi bunu bulamayız. Abi bunu bulmamız imkansız ha. Neyse zaten bunu yapmayacaktık. Sopa nerede abi? Sopayı nereye koydu bunlar abi? Hemen eşyalara bakacağım. Yok. Ha, sopa. Tamam. Şimdi bunlar, şimdi bunlarla arkadaşlar. Durun. Heh. Ona çapraz izine dizilmişler bakın. Taht tüm eşyalar neredeyse böyle çapraz bir şekilde gidiyor. Nasıl oluyor bu? Ha tabii ki şunu, şuradaki bozuldu. Evet. Neyse ciddi, ciddi modu. Tahta kazma. Hı. Evet, şunu da kıralım. Hatta bir de balta yapalım. Biz niye balta unuttuk? Onu da hemen düzeltelim. Balta. Ne yapayım? Bugün benimle konuşmuyor. Allah'ım, dilini mi yuttun? Bu, bu niye benimle konuşmuyor be? Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. beş yüz abonede siz, sizlerle şey yapacağız. Yani sizlerle bu, bu hayvanlarla şimdilik anlayamıyoruz ama sadece köylüler demek golem oluyor ama deme, deme işte her neyse oluyor mu? Ama beş yüz abonede bunlarla konuşabileceğiz. Bu hayvanlarla konuşabileceğiz. Mesela ne diyorsun diyorum ya, konuşabileceğiz. Evet, üç, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. İyi.
altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dur bakayım kaç tane oldu. bir, iki, üç, dört. Ya karıştırıyorum abi, şunu sayayım geliyorum. Yani arkadaşlar dokuz tane varmış. Evet, şu basınç plakasını da arkadaşlar kapıyı açmak zorunda kalmayalım diye yaparız. Ya da niçin kullanalım? On, bunda yok, ihtiyacımız yokmuş. Oysa ki sevmiştim bunu. Nasıl ses çıkıyor bakın. Nasıl ses çıkıyor? Böyle ses çıkıyor. Oysa ki çok sevmiştim bunu. Ama geri götürmem lazım. Şimdi yaramıyor. Mesela şöyle sana ses birbirine giriyor. Yani sesler birbirine giriyor. Rahatsız oluyorum. Bir ses bana uyar. Evet. Evimiz neredeydi? Ön... Zaten biz nasıl ölürüz abi? Şuraya kalmış. Bayağı bir eşya düşmüş burada. Ağacın üzerine düşmüş bir şey. Yok abi. Tamam arkadaşlar, bizim ölmemiz imkansız bu saatten sonra. Yani ne öleceğiz ne şey olacağız. Şimdi başka odunlar kırmamız lazım. Bu odunlar bizi yetmedi. Odunlar bize yetmedi. Bakın daha bir tamamlayamışız. Tamamlayamamışız. sekiz dakika olmuş. Abi neyse kral. yedi dakika oldu. Ve şansıma bir tane elma düşmüş. Ne işimize yaramaz. Zaten avucumuz var ya. Neyse avucumuzu ters almak zorunda kalmayız. En azından bir tane yeriz. Bu arada bak size bir şey göstereceğim. Bakın. Hop. Bakın neredeyse aynı boyuta gelmişim. Neredeyse ama neredeyse. Bakın neredeyse. Evet, tamamlayamadım arkadaşlar. Hmm, e, yani oradan kırdım. Evi tamamı yedi dakikayı yaptı yani. Bu elmayı severiz. Biz, biz elmaları ne yaptık, sever miyiz? Severiz. O zaman, o zaman bu evi tamamladığım için bizim elmalarımız Yes. Yedik. Evet. Ya bu evler böyle durmasın. Kamera bir şey olursa sonra bir şey olmasın. Dislike atmayın video hemen. Yani bence kamera bozulabilir. Çünkü çünkü bu videoda ölüm olduğu için böyle bir şey olabilir. Hadi bakalım, inşallah olmaz. Abi ya of. Değişti işte yerim. Neyse. Neyse. Lav. Lavlar bir görünmez arkadaşlar. Belki yanlış görmüşsünüz. Ama lavlar görünmezdi. Bakın lav görünmezdi bitmiş. Evimdeki eşyalar öldü. Of of, evimdeki, evimdeki eşyalar öldü. Hala gelemediler bunlar ha. Hala gelemediler ha. Biz de burada. Biz de burada. Ay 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 ay. Arkadaş canımız gitmiyor. Evimdeki eşyaları evimdeki eşyaları alabilirsin. Hayır, neden? Neden? Hayır. Videomuz bitti. Videomuz bitti. <laughs> O ne öyle? O ne öyle? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor öyle? Kendi kendine ne oluyor? Of ya, videomuz sonuna geleceğiz mecburen arkadaşlar. O kadar da on bir dakika gelmiştik, ev yapmıştık. Neyse, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hadi bay bay. Yeniden tuşu var ama zaten basınca video direkt bitecek. Hem biterse de kızmayın. Mesela şimdi bastım.